Selam dostlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun süredir video atmıyorum ve muhtemelen bir süre daha video atamayacağım. Bu yüzden de en azından bir bilgilendirme videosu hazırlayayım dedim. Bu videoda sadece bundan değil, başka şeylerden de bahsedeceğim. O yüzden hazırsanız başlayalım. İlk olarak tabii ki çoğunuzun merak ettiği neden video gelmediğinden başlamak istiyorum. Artık bu konuya bir açıklık getirmenin vakti geldi. Arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz üzere ki bazıları bunu düşünmekten, bunu tahmin etmekten bile aciz. Ve şimdi söyleyeceğim şeyler onları, o kişileri gerçekten çok şaşırtacak. Ama ben de bir insanım ve benim de bir hayatım var. Her ne kadar çeviriler yapmayı, size içerik üretmeyi çok sevsem de bu gerçekten bir hayli zaman alan bir şey ve son zamanlarda bunu devam ettirecek kadar zamanımın olmadığını fark ettim. Çevirileri yapmak ya da diğer videoları hazırlamak cidden tahmin ettiğimden çok daha fazla zamanımı almaya başladı ve bu da mevcut düzenimi biraz bozdu aslında. Bu yüzden her şeyi belli bir nizama koymadan devam etmek istemedim. Peki henüz bunu başarabildim mi? Maalesef hayır. Hala uğraşıyorum ve bu yüzden şu anda video hazırlamaya yeterli zaman ayıramıyorum. Anlayacağınız bir süre daha buralarda olamayacağım. Bu sürenin ne kadar olduğu konusunda da kesin bir şey söyleyemem. Belki bir hafta, belki birkaç ay. Fakat elimden geleni yaptığımı bilmenizi isterim. Bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü bazı düşüncesizce mesaj yazanlar oldu. Ve bu hoş değildi. Bu zamana kadar elimden geleni yaptım. Çeviriler ve videoları hazırlayıp sizlere sundum. Eğer bir sorun olmazsa da devam edeceğim. Sadece lütfen şu anki durumu anlayışla karşılamanızı rica ediyorum. Bu arada buralarda olamayacağım derken sadece video atamayacağım demek istiyorum. YouTube yorumlarından, Discord'dan ya da Instagram'dan yazdığınız mesajlara elimden geldiğince geç de olsa cevap vereceğim. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Artık neden video atmıyorsun ya da ne zaman video atacaksın gibi yorumların azalacağını tahmin ediyorum. İkinci mevzumuz şu ki arkadaşlar, ben bu kanalı tamamen tek başıma yönetiyorum. Çevirileri yapan, paylaşan, düzenleyen ve diğer her şeyi yapan kişi benim. Başka herhangi bir grupla ya da başka bir kişiyle herhangi bir bağlantım yok. Bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü YouTube Studio izleyicilerimin nasıl oluyorsa yarısına yakınının Facebook üzerinden kanalıma ulaştığını söylüyor. Fakat ben Facebook kullanmıyorum arkadaşlar. Bana YouTube'da bu kanal üzerinden, Discord'dan ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz sadece. Diğer hiçbir sosyal medya platformunu kullanmıyorum. Eğer kullanırsam da elbette ilk önce sizin haberiniz olur zaten. Eğer çevirileri paylaştığını iddia eden ya da habersiz bir şekilde paylaşan kişiler varsa lütfen paylaşım yaptıklarına dair bana ulaşsınlar. İletişim bilgilerim zaten hakkında kısmında mevcut, kanalın hakkında kısmında. En azından bu konuda bilgim olsun istiyorum çünkü biraz kafa karışıklığı söz konusu. Diğer mevzumuz spoiler mevzusu arkadaşlar. Bu birazcık ciddiye binmeye başladı. Burada sadece o kişilerden bahsedeceğim. Hani spoiler veren kişilerden. O yüzden siz spoiler vermiyorsanız, saçma sapan yorumlar atmıyorsanız söyleyeceklerimi üzerinize almanıza gerek yok. Ben genel olarak konuşacağım. Bazı arkadaşlar ısrarla spoiler vermeye çalışıyorlar. Bakın dostlar, bunu kanalın girişinde ve her videonun açıklamasında ana kurallardan biri olarak yazdım ve belirttim. Spoiler vermeyin yoksa sizi engellemek durumunda kalacağım diye. Ben de istemiyorum hiçbirinizi kanalda engellemeyi. Fakat bu yapılan hoş bir şey değil. Hikayeyi onuncu kısma kadar izlemeyen arkadaşlar varsa şu anda ekrandaki saniyeye atlasın. Çünkü ben bir örnekleme yapacağım ve bu da spoiler sayılacak.
Ama başka türlü bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Diyelim ki kısım ondan önceki bölümü izliyorsunuz ve video hakkında bir yorum yapmak istediniz. Yorumlara indiniz ve hikayenin ilerisinde Himeko'nun öldüğüne dair bir spoiler aldınız, bir yorum gördünüz. Bunun ne kadar can sıkıcı olacağını bir düşünün. Normalde belki de çok etkileyici olacak olan bu sahne, o kişi, yani siz artık gördüyseniz, görürseniz diye diyorum. O yorumu gördükten sonra etkileyiciliğinin büyük bir kısmını yitirecek ve muhtemelen şöyle bir şey düşüneceksiniz, yani ha demek burada ölüyormuş. Yani bunun ne kadar yani saçma olduğunu bir düşünün. Bu olay belki sizi çok etkilemez. Yorumu gördüğünüzde belki canınız sıkılmaz. Hatta belki spoiler yemeyi seviyorsunuzdur çünkü öyle insanlar var biliyorum. Ama sizin kadar sevmeyenlerin olduğunu da unutmayın. Hikayenin ilerisini biliyor olmanız size böyle bir hak tanımıyor arkadaşlar. Ve bundan sonra da bu konuda bir uyarı yapmayacağım. Tıpkı yazdığım gibi bir spoiler görürsem eskiden, yani şimdiye kadar olanlarda diyorum, altına gelip e, nazikçe uyardım. Fakat artık uyarı olmayacak. Direkt engelleyeceğim dediğim gibi ki diğer insanların seyir zevki ve sinirleri de bozulmasın. Eğer böyle spoiler yorumlarıyla karşılaştıysanız da e, özür dilerim. Çünkü elimden geldiğince hızlı müdahale etmeye çalışıyorum ama yine de bir şekilde eğer denk geldiyseniz kusura bakmayın. Ve son olarak birkaç gün önce video hazırladığım programı güncelledim ve içinde ne kadar proje, video kaydı, dosya ne varsa hepsini silmiş sağ olsun. Bu yüzden kayıtları ve diğer her şeyi de en baştan almam gerekecek. Yani bu muhtemelen sadece bu durum için bile uzun bir süreç olacak. Çünkü videolarımı hazırlarken daha önceden yapıp kaydettiğim hazır taslaklarımı kullanıyordum. Ve artık hepsi gitti ve bunları baştan hazırlamam gerekecek. Sadece bu süre boyunca lütfen şunu aklınızdan çıkarmayın. Video atmayı ben de en az sizin kadar, hatta belki de sizden çok daha fazla istiyorum. Ve bunun için muhtemelen sizin tahmin ettiğinizden daha fazla çabalıyorum dostlar. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Unuttuğum ya da atladığım şeyler varsa açıklamaya eklemişimdir. Oraya da göz atabilirsiniz. Anlayışınız ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu konuda başka bir duyuru ya da açıklama yapmayı düşünmüyorum. O yüzden umarım kafanızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa da yorumlarda tartışabilir, konuşabiliriz. Aynı şekilde Discord ya da Instagram'dan bana ulaşıp yazabilirsiniz. Dediğim gibi elimden geldiğince geç de olsa cevap veririm. Artık bana müsaade. Geri döndüğümde eğer hala burada olursanız yine görüşelim. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.